Bugün 15 Ocak günlerden cumartesi. Ajanda ile karşınızdayım. Ben Büşra Elvanoğlu. Günün gelişmelerini aktarıyorum. Adana'da telefonla vatandaşları arayıp kendilerini hakim, savcı ya da polis olarak tanıtarak dolandırıcılık yaptıkları ileri sürülen 20 şüphelinin yakalanması için operasyon düzenlendi. Şafak vakti yapılan operasyonda bazı şüpheliler gözaltına alındı.
Adana'da telefonla vatandaşları arayarak kendilerini hakim, savcı ya da polis olarak tanıtarak dolandırıcılık yaptıkları belirlenen 20 kişinin yakalanması için baskınlar düzenlendi. Şafak vakti yapılan operasyonda bazı kişiler gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüphelilerin adli tıp birimindeki sağlık kontrollerinin ardından emniyete götürüldükleri açıklandı.
Mersin'de Deva Partili kadınlar geçtiğimiz günlerde vahşi cinayete kurban giden Raziye Oskay'ın öldürüldüğü yere giderek karanfil bıraktı.
Mersin'de Deva Partili kadınlar İl Başkanı Cenk Cenkçimenoğlu'yla birlikte geçtiğimiz günlerde vahşi bir cinayete kurban giden Raziye Oskay'ın öldürüldüğü yere giderek karanfil bıraktı. Deva Partili kadınlar İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden yürürlüğe alınarak uygulanmasını talep etti. Deva Partisi İl Başkan Yardımcıları, il yöneticileri, ilçe başkanları ve diğer parti yöneticilerinin de hazır bulunduğu eylemde basın açıklamasını Deva Partisi İl Kadın Çalışmaları Başkanı Songül Abdan okudu.
Biz 5 gün önce hain bir saldırıyla hayattan koparılan Raziye Oskay kızımızın ailesine taziye ziyaretinde bulunduk. Bugün Deva Partisi il yöneticilerimiz, ilçe yöneticilerimiz, ilçe başkanlarımız ve partili arkadaşlarımızla beraber. Şu anda da kızımızın bu hain saldırıya uğradığı yerdeyiz. Karanfil koyarak, onun katledildiği yere karanfil koyarak toplumsal duyarlılığı ön plana çıkarmayı düşündük. Bu yüzden buradayız bugün. Hepimiz çok üzgünüz. Kadına şiddette gelinen noktayı hepimiz biliyoruz. Artık bu konuda ciddi duyarlılıkların, ciddi kanuni yaptırımların yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Ve ben kişisel olarak özellikle İstanbul Sözleşmesi'nden ayrılmamızla bu konuda insanların cesaretlendirildiğini düşünüyorum. Bir an önce bu yanlışlardan dönülmesini, İstiyorum, savunuyorum ve çok üzgünüm. Biz bir de Kadın Kolları Başkanımız özellikle kadınlarımızın artık bu konuda daha duyarlı olması için bir açıklama yapacak. Hepinize teşekkür ediyorum bugün burada olduğunuz için, saygılarımı sunuyorum.
Her geçen güne yeni bir kadın cinayeti nedeniyle haberleriyle uyanır olduk. Burada işine gitmek üzere 5 gün önce evinden çıkan 24 yaşındaki genç kadınımız Raziye Oskay'ın katledildiği yerde kadın cinayetlerine dur demek için bir araya geldik. Raziye kızımız tam 10 senedir bu caninin elinden şehir şehir kaçmasına rağmen devlet olarak katledilmesine maalesef engel olamadık. Koruyamadık. Bu durum ülkemizde kadına yönelik şiddetin ve kadın cinayetlerinin ne kadar rahat işlenir hale geldiğinin göstergesidir. Deva Partisi olarak etkin yasal düzenlemelerin yapılması gerektiği konusunda mücadele ediyoruz. En temel hak olan yaşam hakkının koruma altına alınması gerektiğini savunuyoruz. Kadınların yaşama hakkının korunması devletin görevi olduğu için bu sorumluluk bilinci ile hareket ediyoruz. Ancak iktidar kadına yönelik şiddette samimi ve etkin bir mücadele yerine getirmemektedir. Yasal düzenlemeler yapmak yerine tam tersi kadının yaşam ve özgürlüklerin güvencesi olan İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı almıştır. Bu nedenle kadınlarımız korumasız hale gelmiştir. İstanbul Sözleşme'nin tekrar imza vererek iktidarı davet ediyoruz. Danıştay'ın yaşam haklarından yana bir tutum alarak hukuka aykırı bir şekilde İstanbul Sözleşmesi'nden imzanın çekilmesine ilişkin işlemin iptali ile açılan davaları kabul etme yönünde karar almaya çağırıyoruz. Şiddetle mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Bu hususta devletin tüm erklerini göreve davet ediyoruz. Yaşama hakkına dokunulmaması için mücadelemize devam edeceğiz. Merhumeye Allah'tan rahmet, ailesine başsağlığı diliyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Antalya'da trafodan kablo çalmak isteyen iki kişi akıma kapılarak yaralandı. Yaralılardan biri olay yerinden kaçarken diğeri hastaneye kaldırıldı.
Antalya'da trafodan kablo çalmak isteyen iki kişi akıma kapılarak yaralandı. Yaralılardan biri olay yerinden kaçarken diğeri hastaneye kaldırıldı. Antalya Kepez ilçesinde iki kişi trafodan kablo çalmak için kablo sökerken akıma kapıldı. Patlamanın da yaşandığı trafoda şüphelilerden biri hızla olay yerinden kaçarken diğeri yaralı bir şekilde trafo içerisinde kaldı. Kapıldığı akım nedeniyle sersemlediği görülen kişiye çevredeki vatandaşlardan toprakta yürümesi telkininde bulunuldu.
Toprağa bas. Toprağa bas ha. Duvara dayan bari.
Biraz çektim ben.
Bölgeye gelen polis ekipleri yaralı Mustafa A için ambulans istedi. Yaralı kişi Antalya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralının hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi.
Geldiğimizde ses geliyordu kapıdan. Burada bekledik, bekledik, bekledik. Ondan sonra baktık bir tanesi çıktı dışarı. Bazı öbürü de kaçmış gitmiş, o burada duruyordu yan tarafta. Bu diğerini zaten ambulans geldi götürdü. O kesin ölür o. Sağ kalacağını sanmıyorum ama bakır çalmaya girmişler içeri. He, vaziyet bu.
Bas. Toprağa bas ha.
Karaman'da yola çıkan kediye çarpmamak için direksiyonunu kıran sürücünün demir bariyerlere çarpması sonucu meydana gelen trafik kazasında bir kişi öldü, 3 kişi yaralandı.
Karaman'da yola çıkan kediye çarpmamak için direksiyonu kıran sürücünün demir bariyerlere çarpması sonucunda meydana gelen trafik kazasında bir kişi hayatını kaybetti, 3 kişi yaralandı. Kaza Karaman-Konya Karayolu üzerinde bulunan Bölge Trafik Şube Müdürlüğü yakınlarında yaşandı. Merve C yönetimindeki hafif ticari araç Konya'dan Karaman'a gitmekteyken aniden yola çıkan kediye çarpmamak için direksiyonu kırdı. Kontrolden çıkan araç daha sonra yolun ortasındaki demir bariyerlere çarparak ters döndü. Kazada sürücüyle birlikte araçta bulunan 6 yaşındaki bir çocuk Mediha Barçın ve Emine Ç yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılırken durumu ağır olan Mediha Barçın hastanede hayatını kaybetti. Yaralılardan 6 yaşındaki çocuğun hayati tehlikesinin de bulunduğu öğrenildi.
Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 2022 yılı Ocak ayı olan toplantısının ikinci birleşimi Vahap Seçer Başkanlığı'nda toplandı. Komisyon kararlarının oylandığı toplantıda gündeme dair önemli konuşmalar yer aldı.
Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 2022 yılı Ocak ayı olan toplantısının ikinci birleşimi Vahap Seçer Başkanlığı'nda toplandı. Komisyon kararlarının oylandığı toplantıda gündeme dair önemli konuşmalar yer aldı.
Toplantıyı başlatacağım. Herkes yerini alsın. Sayın bürokratlar, sayın basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen değerli hemşerilerim. Mersin Büyükşehir Belediyesi 2022 yılı Ocak ayı meclis toplantısı ikinci birleşimini açıyorum. Tutanak özetinin doğruluğunu oylarınıza sunacağım. Tutanak özeti tarafınıza gönderildi.
Bir önceki tutanak özetinin doğruluğunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Meclis toplantısı Ocak ayı ikinci birleşiminde Başkan Vahap Seçer önemli bir duyuru gerçekleştirdi.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Meclis toplantısı Ocak ayı ikinci birleşiminde Başkan Vahap Seçer önemli bir duyuru gerçekleştirdi. Geçtiğimiz yıl pandemi nedeniyle ertelenen ve 27 Mart 2022'de yapılması planlanan Mersin 5. Maratonu, Dünya Atletizm Federasyonu'nun Kasım ayında aldığı karar doğrultusunda 2023 yılına ertelendi.
27 Mart 2022 tarihinde yapılması planlanan Mersin Maratonu, Dünya Atletizm Federasyonu'nun Kasım ayında almış olduğu karar gereğince 2023 yılına ertelendi. Çok arzu ediyorduk. Biz bu maratonu önemsiyorduk. Gümüş kategorisinde bu maraton etkinliklerini yapıyordu belediyemiz. Zaten pandemi nedeniyle 2 yıldır yapılamamıştı. 2023 yılında bilahare tarihini belirleyeceğiz. Umut ediyorum salgın artık bu yıl içerisinde gücünü yitirecek, önemini yitirecek ve Mersin'imizde silver yani gümüş kategorisinde Mersin 5. Mersin Maratonu'nu 2023 yılında gerçekleştireceğiz.
Mersin polisi telefonda kendilerini emniyet amiri, PTT müdürü, avukat olarak tanıtıp vatandaşları dolandırdığı iddia edilen iki kişiyi bankada para çekerken suçüstü yakaladı.
Mersin polisi telefonda kendilerini emniyet amiri, PTT müdürü, avukat olarak tanıtıp vatandaşları dolandırdığı iddia edilen iki kişiyi bankada para çekerken suçüstü yakaladı. Şikayet üzerine çalışma başlatan Mezitli İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri şüphelilerin parayı çekmek için bankada bulunduğunu tespit etti. Tam parayı çektikleri sırada bankaya operasyon yapan ekipler iki şüpheliyi suçüstü yakaladı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şahıslar çıkarıldıkları mahkemece adli kontrolle serbest bırakıldı.
Mersin'de 250 polis tefeci ve kaçakçılara yönelik şafak operasyonu gerçekleştirdi. 35 adrese yapılan operasyonda çok sayıda kişi gözaltına alınırken birçok suç unsuruna da el konuldu.
Mersin'de 250 polis, tefeci ve kaçakçılara yönelik şafak operasyonu gerçekleştirdi.
Aç polis, aç!
35 adrese yapılan operasyonda çok sayıda kişi gözaltına alınırken birçok suç unsuruna da el konuldu. Gözaltına alınan şüpheliler sorgulanmak üzere emniyete götürüldü.
Mersin'in Tarsus ilçesinde bir iş yerinde yapılan aramada sahte 23 bin euro ele geçirildi. Olayla ilgili bir kişi gözaltına alındı.
Mersin'in Tarsus ilçesinde bir iş yerinde yapılan aramada sahte 23 bin euro ele geçirildi. Olayla ilgili bir kişi gözaltına alındı. Yapılan açıklamada belirlenen adrese operasyon yapan ekipler 46 adet 500'lük banknotlar şeklinde 23 bin sahte euro ele geçirdi. Olayla ilgili bir kişi gözaltına alınarak emniyete götürüldü.
Mersin'de yaşayan Antalya'da 2011 yılında kadavradan rahim nakli yapılarak tıp literatürüne giren Derya Sert, 9 yılın ardından dünyaya getirdiği bebeği 20. ayına girdi.
Mersin'de yaşayan Antalya'da 2011 yılında rahim nakli yapılarak tıp literatürüne giren Derya Sert, 9 yılın ardından dünyaya getirdiği bebeği 20. ayına girdi.
Gel.
Al annesi, al annesi, al annesi. Yok, gelmez anne.
Gel bana, gel bana bana.
Gel.
23 yaşındayken kadavradan rahim nakli yapılan Derya Sert'in mücadelesi 2011 yılında başladı. 2009 yılında bekar olduğu dönemlerde kadın hastalıkları sebebiyle bir dizi operasyon geçiren Sert'e kadavradan rahim bulunup 45 kişi arasında doku grubu ve diğer testleri tam uyunca 8 Ağustos 2011 yılında Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde nakil yapıldı. Dünyada ilk kez yapılan nakil, Cerrahi Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Ömer Özkan tarafından gerçekleştirildi. 2019'da hamile kalan ve 2020 yılının 4 Haziran'ında Sert dünyaya bebeğini getirdi. 760 gram dünyaya gelen ve rahim nakli yapılan doktorun ismi verilen Ömer Özkan bebek 20 aylık oldu.
Evlenmeden önceden biliyorduk zaten. Hani evlendikten sonra Ömer Hoca ile görüştük. Ondan sonra işte onunla sürekli iltibata geçtik. Bir süreç, uzun bir soluklu bir süreçti. Çok uzun yollardan geldi bize oğlumuz. Yani bir 9 yıl sonra nakil olduktan 9 yıl sonra kucağımıza alabildik. Uzun ve zorlu bir süreçti gerçekten. Hani bu 9 yıl arasında hani içinde birçok kez tüp bebek denemesi yaşadık. Tabii düşüklerimiz de oldu, kayıplarımız da oldu ama Rabbim bu zamana nasip etti. Çok şükür evladımızı kucağımıza aldık.
Gel.
Al annesi, al annesi, al annesi. Yok, gelmedi.
Mersin'in Silifke ilçesinde bir kamyonda yapılan aramada piyasa değeri yaklaşık 1 milyon lira olan gümrük kaçağı makaron ele geçirildi. Olayla ilgili iki kişi gözaltına alındı.
Mersin'in Silifke ilçesinde bir kamyonda yapılan aramada piyasa değeri yaklaşık 1 milyon lira olan 4 milyon 610 bin adet gümrük kaçağı makaron ele geçirildi.
Makaron.
D400 karayolu üzerinde durdurulan bir kamyonda arama da yapıldı. Aramada piyasa değeri yaklaşık 1 milyon lira olan 4 milyon 610 bin adet bandrolsüz ve mükerrer bandrollü makaron ele geçirildi. Olayla ilgili gözaltına alınan şüpheliler ifadelerinin ardından savcılık tarafından serbest bırakıldı.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Engelliler ve Sağlık Hizmetleri Daire Başkanlığı Engelliler Şube Müdürlüğü tarafından Toroslar Şifa Hatun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde 7-14 Ocak Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası dolayısıyla farkındalık ve empati çalışması yapıldı.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Engelliler ve Sağlık Hizmetleri Dairesi Başkanlığı Engelliler Şube Müdürlüğü tarafından Toroslar Şifa Hatun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde 7 ila 14 Ocak Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası dolayısıyla farkındalık ve empati çalışması yapıldı.
Tuttuk gençler. Evet, bastonumuz. Şimdi bu bastonumuzun ucunda bir tekerlek var gençler, görüyorsunuz. Bu tekerlek de sağa sola kaysın ve buradaki efendim söyleyeyim, önümüze engel var mı yok mu? Mesela buraya geldik.
Çalışma kapsamında öğrenciler hissedilebilir yüzeyde gözlerinde siyah bant ve ellerinde beyaz bastonla yürümeyi deneyimledikten sonra sürahiden bardağa su doldurmaya çalıştı. Deneyimleri sırasında oldukça zorlanan öğrenciler için anlamlı bir farkındalık çalışması oldu.
Mersin Toroslar Belediyesi 7-14 Ocak Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası dolayısıyla farkındalık etkinliği düzenledi.
Toroslar Belediyesi 7-14 Ocak Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası dolayısıyla farkındalık etkinliği düzenledi.
İstersen hissederek.
Belediye Engelliler Akademisi'nde düzenlenen etkinlikte Dans Et Hayatta Kal sloganıyla farkındalık oluşturulması sağlanıyor. Renkli görüntülerin ortaya çıktığı etkinlikte görme engelli çocukların dokunma duyularını geliştirmek için kil terapisi yapılırken Toroslar Belediye Başkanı Atsız Avşın Yılmaz, çocuklarımızın hayal gücüne dokunabilmek, onları mutlu görmek bizim için çok kıymetli dedi.
Antalya'nın Korkuteli ilçesinde domuz avına çıkan bir kişi vurmak istediği domuzun darbesine maruz kalarak adeta ölümden döndü. Şahsın yardımına arkadaşları koşarken domuz ise kaçarak izini kaybettirdi.
Antalya'nın Korkuteli ilçesinde domuz avına çıkan bir kişi vurmak istediği domuzun darbesine maruz kalarak adeta ölümden döndü.
Bak geliyor, geliyor. Geliyor senden tarafa.
Şahsın yardımına arkadaşları koşarken domuzsa kaçarak izini kaybettirdi. Olay anları ise bir başka avcı tarafından güvenlik cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Görüntülerde şahsın domuza doğru nişan aldığı ve bu sırada domuzun koşarak kendisine vurduğu ve kaçtığı görüldü.
Antalya'nın Gazipaşa ilçesinde inşaat firması sahibi olduğu iddia edilen bir kişi ayakkabısını değiştirmek için yapı markete götürdüğü işçiyi koltuk yerine bagajda taşıdı. Durumu görenler ise olaya büyük tepki gösterdi.
Antalya'nın Gazipaşa ilçesinde inşaat firması sahibi olduğu iddia edilen bir kişi, ayakkabısını değiştirmek için yapı markete götürdüğü işçiyi koltuk yerine bagajda taşıdı.
Kapatıveren abi.
Durumu görenlerse olaya büyük tepki gösterdi. Bagajdan inip yapı markete giren ve ayakkabısını değiştiren işçi tekrar bagaja bindi ve kapısı bir vatandaşın yardımıyla kapatıldı.
Kapatıveren abi.
Görenlerin büyük tepkisine yol açan olay cep telefonu ve güvenlik kameralarına yansıdı. Araç sahibi ise işçiyi bagaja binmesi için zorlamadığını, üzeri kirli olduğu için kendisinin bagajda gitmek istediğini iddia etti.
Adana Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri silahlı suç örgütüne yönelik operasyon düzenledi. Gözaltına alınan şüpheliler sorgulanmak üzere emniyete götürüldü.
Adana Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri silahlı suç örgütüne yönelik operasyon düzenledi. Özel harekat timlerinin de desteğiyle şafak vakti eş zamanlı baskınlar yapıldı. Söz konusu şüphelilerin evlerinin bulunduğu sokağa giren özel harekat polisleri çevrede uzun namlulu silahlarla önlem aldı. Daha sonra şüphelilerin evlerinin kapıları koçbaşlarıyla kırılarak içeri girildi. Gözaltına alınan şüpheliler adli tıp birimindeki sağlık kontrollerinin ardından sorgulanmak üzere emniyete götürüldü.
Adana'da motosikletle masa taşıyan bir kişi görenleri hayrete düşürdü. Kamyonet ile taşıması gereken büyük bir masayı motosiklet ile taşıyan vatandaşı görenler şaşkınlıklarını gizleyemeyip bu anı cep telefonu kameralarıyla görüntüledi.
Adana'nın Merkez Seyhan ilçesinde motosikletle masa taşıyan bir kişi görenleri hayrete düşürdü.
Adam motorun üzerinde kocaman masayı taşıyor. Böyle bir şey var mı ya?
Kamyonetle taşınması gereken büyük bir masayı motosikletle taşıyan vatandaşı görenler şaşkınlıklarını gizleyemeyip bu anı cep telefonu kameralarıyla görüntüledi. Görüntüyü kaydeden vatandaş, bu taşımacılık başka bir ülkede olamaz, koca masayı motosikletle taşıyor diye tepkisini dile getirdi.
Adam motorun üzerinde kocaman masayı taşıyor. Böyle bir şey var mı ya? Allah Allah.
Spor haberleriyle devam ediyoruz. İkinci ligde mücadele eden Tarsus İdman Yurdu hafta sonu evinde ikinci yarının ilk maçında Konya 1922 Spor'u ağırlayacak. Maç öncesi ikinci başkan Ali İlk ve teknik direktör Gürses Kılınç basın mensuplarıyla bir araya geldi.
İkinci ligde mücadele eden Tarsus İdman Yurdu hafta sonu evinde ikinci yarının ilk maçında Konya 1922 Spor'u ağırlayacak. Maç öncesi ikinci başkan Ali İlk ve teknik direktör Gürses Kılıç basın mensuplarıyla bir araya geldi. Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan teknik direktör Gürses Kılıç, ilk maçtan 3 puan alan taraf olmak istediklerini belirtti.
Sayın Başkan'ın bizlere verdiği yetkiyle, sağladığı imkanlarla en doğru şekilde bu değeri taşımaya çalışıyoruz. Taşımaya çalışırken de var olan sıkıntılar bizi çok zor durumlara düşürdü. Var olan sıkıntıları giderirken aynı zamanda da yeni oluşumun peşindeyiz. Tabii herkesin güzel düşünceleri var, duyguları var. İşte hepsini bir araya getirip harmanlayıp ortak bir paydada buluşulabilirse bence her şey başarılabilir. Her şeyden önce, her türlü başarıdan önce Tarsus İdman Yurdu Kulübü'nün sağlıklı bir şekilde geleceğe taşınması bence en önemli nokta olmalı. İnşallah güzel günler bizi bekliyor diye düşünüyorum.
Üçüncü ligde mücadele eden İçel İdman Yurdu ikinci yarının ilk maçında hafta sonu deplasmanda Ağrı Spor'a konuk olacak.
Üçüncü ligde mücadele eden İçel İdman Yurdu ikinci yarının ilk maçında hafta sonu deplasmanda Ağrı Spor'a konuk olacak. Yeni transferleriyle Ağrı'da yer alan İçel İdman Yurdu oyuncularının maç öncesi antrenmanında oldukça hırslı görüntüsü taraftarı da heyecanlandırdı. Nezir Özer, Nurettin Çağlar, Ömer Çiçek ve Nurullah Kaya transferleriyle daha da güçlenen İçel İdman Yurdu ligde 27 puanla 6. sırada yer alıyor.
Bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.